Heh. Hadi bakalım.
Yarım saattir seni arıyorum ya.
Hastaneye gitmiştim.
Baba kurban olayım dişleri ver, yarın maç var Allah'ını seversen.
Siktir lan. Ben sana diş vermem. Kirletip getiriyorsun.
Baba o günkü partiler fenaydı.
Olsun vermem ben sana diş.
Yemin ediyorum temizletip getirecektim ama ağzı tutamadık ki.
Ulan bana bak bu sonunda bir daha da sana diş vermem.
Aslan abim.
<laughs>
Bu sonra.
Bu son.
Ya senin bu aklına nereden geldi amına koyayım ya? Bu ne ya? Bu ne oğlum? Bu ne ya? Eray ile ekibi CS'nin sorulu gibi mi?
Eyvallah. Ver ver.
Gelene kadar bomba çoktan patlar yani.
Beter'e bak nasıl oynuyor amına koyayım.
<laughs> Güzel. Bakın bana, salladım çaparıyı anında vurdu abi.
<laughs> 55 saniyede gol yiyen TR seyircisi sıfatı. <laughs> Post atarsın Eray güler ama beğenmez mi? Ne bu? <laughs> Baksana oğlum bitti lan. Bunlara daha dün baktık. Ya kanka şunu silin valla bu ben değilim ya. Valla bu ben değilim ya. Valla gözünü seveyim şöyle şeyler atmayın sonra şey yapıyorlar.